Şimdi sizle birlikte ve şeyde nasıl diyeyim, Bandicam'da farenin etrafındaki sarı ya da herhangi bir renk yuvarlak olan sonra mikrofon ve kamera ayarlarını yapacağız. İlk önce şeyden başlayalım. Yanda göstermeyle başlayalım. Webcam kaplaması ekle var burada. Onu açıyoruz. Sarı şeye geldiğimizde de şu fare imleciyle fare tıklama efektini açıyoruz. Sonra ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ve şey için webcam'a giriyoruz. Nasıl diyeyim, yanda göstermek için onu açtıktan sonra. Webcam'a girdik. Kameranız neyse zaten webcam'a burada tıklayıp benimki A4 THPC kamera. Ona tıkladım ben. Şunu video boyutunu 15 yapacaksınız. Tam olsun diye böyle 15 yapacaksınız. Sonra arkadaşlar bu oldu. Sese gelelim, mikrofon. Burada Windows 7 Sound, hoparlör ve mikrofon var. Siz en sondakini seçeceksiniz. Burada da en sondakini seçeceksiniz. Devre dışını yapmayacaksınız. En sondaki. Burada sizde şu açıksa bunu yapmayacaksınız. Kapatacaksınız. Bunlar zaten açık olacak. Son olarak efektlere geldiğimizde fare vurgu efektini açık yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şu an kapalı değil mi? Açık yapıyoruz. Hangi renk olduğunu buradan seçelim. Benimki şu an yeşil. Tamam diyelim. Şuradan da istediğinizi yapabiliyorsunuz. Tamam diyelim. İstiyorsanız bir deneme yapalım mı yapmayalım mı? Zaten gösteriyor. Deneme yapmamıza gerek yok. İşte bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.